Alabilir misiniz?
Ahmet Bey geçen hafta yoktu değil mi?
Geçen hafta. Ben her hafta gidiyorum.
Şey, mülakata.
Var mı? Evet. Yanlış bir şey yazmışım. seksen yedi. Egoizm nedir?
Evet, buyurun.
Egoizm e, kişisel bencillik olarak tanımlayabilirim. E, yani çoğu durumda e, kendini övme, kendi becerilerini başkalarının becerileri, becerilerinden daha üstü görme duygusudur diye düşünüyorum.
Evet, e, peki şöyle bir durum var. Yani e, malumunuz e, sizler polis olacaksınız. Bir de bitirdiğiniz bir bölüm olur.
Hı hı.
Yani Emniyet Müdürlüğü'ne nasıl bir katkı sağlayabilirsiniz bitirdiğiniz bölümle?
E, bit- bitirdiğim bölümle ilgili e, benim dediğim gibi mat- e, matematiksel veya mantıksal yaklaşımım e, duygularım arasında ön plandadır. E, bir olaya yani duygusal değil de mantıken yaklaşımım daha da gelişmiş durumdadır. E, bu şekilde bir e, ön planda olacağımı düşünüyorum.
Evet, son okuduğunuz kitap?
Son okuduğum kitap e, Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna. Kusura bakma tam çıkartamadım. Kürk Mantolu Madonna.
Evet. Hasan Hocam, var mı sizin sormak istediğiniz?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Evet, buyurun çıkabilirsiniz.